FATEK PLC eğitimine hoş geldiniz. Bugün konumuzda FATEK PLC'lerde bir sayının negatifi nasıl alınır? Bunu göreceğiz. Tabii bir register'a ilk başta bir sayı atadığımızda o sayı değerini geçtiğinde bunun negatifini almak istiyoruz. Yani bu daha çok projeye göre değişiyor tabii ki de. Ama burada önemli olan bir sayının nasıl negatifi alınır komutunu öğrenmek. Yeni bir sayfa açıyoruz. Yeni sayfamızda fonksiyon tuşuna geldikten sonra bakın burada komutun ismi, burada da komutun hangi sınıfta olduğunu yazıyoruz. Sınıf olarak aritmatik seçtikten sonra isim olarak da neg yazıyor. Negatif yani. Direkt buraya neg de yazsanız olurdu. Ya da 27 yazsanız da olurdu. Buraya biz örnek veriyorum bir register atayabiliyoruz. Ya da bir counter timer atayabiliyoruz. Biz register'dan başlayalım. R0 register'ı bizim operatör panelden sayı girebileceğimiz ya da bilgisayardan kontrol edebileceğimiz bir register. Yani R yazılan hepsi bu şekilde. Buraya R0 yazıyoruz. Bunu görmemiz açısından değiştireceğiz çünkü. Bunun aktif olması için buraya bir şarta bağlamamız gerekiyor. Örnek veriyorum M0. Şimdi dedik ya bir sayıcıya ya da bir timer'a bunu bağlayabiliriz. R0 yerine timer da yapabilirdik. Örnek veriyorum R0'ın bizim değerimiz, pardon, ilk önce PLC'ye bağlanmamız gerekiyor. Bazı komutlar PLC'ye bağlanmadan ya da simülasyon yapmadan çalışmıyor. PLC'mize bağlandık. R0'da şu anda içinde 500 varmış zaten. PLC'mizi çalıştırdık. Şu anda PLC'mizi görmedi. Tabi oluyor böyle şeyler. Başlatmak istediğinize emin misiniz? Evet, şu anda PLC'mizi gördü.
M0 kontağını aktif ettiğimizde bakın 500 yazıyor. M0 kontağını aktif ettiğimizde eksi 500 yazıyor. Burada sürekli eksi 500 artı 500 olmasını engellemek için önüne şart koyuyoruz. Şartımızı koyduktan sonra PLC'mizi tekrar çalıştırıyoruz. Şu anda artı 500'lü. Bakın eksi 500 olarak görebiliyorsunuz. 200 diyelim. Tekrar açıp kapattığımızda eksi 200. Yani aslında biz şu R0'ı farklı amaçlarla da kullanabiliriz. Örnek veriyorum. R0 eksi 200 olduğunda timer'ı çalıştırabilir. Eksi 200 ile artı 200 arasında bir değerde skala yapabiliriz. Bir sayının negatifini almak istediğimizde 27. komutu yani neg komutunu ve önüne bir şarta bağlıyoruz. Yani her sinyal geldiğinde artı oluyor. Artı ise eksi, eksi ise artı şeklinde komut çalışıyor. Neg komutunun yani negatifini alma komutunun kullanımı bu kadar. Teşekkür ederiz.